Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hindistan'ın sisli tepelerinde yer alan ve hala kimsenin açıklayamadığı DowHill'in lanetini anlatacağım. Hazırsanız ışıkları kapatın ve sadece sesime odaklanın. Kasaba halkı hala fısıldıyor. Gece çöktüğünde ormanda adımlar duyulur, gölgeler hareket eder ve bazı sırlar asla ortaya çıkmaz. DowHill'in laneti yıllardır sessizce büyüyor. Kurseong'un tepelerinde sabah sisinin bile dağılmadığı bir orman vardır. Dow Hill Ormanı. Gündüzleri huzurludur ama gece olunca bambaşka bir varlığa dönüşür. Ağaçların arasında fısıltılar gelir. Rüzgar değil, sanki nefesler kıpırdar. Köylüler hep aynı şeyi söyler. Orman gündüz güzeldir ama gece seni dinler. Ormanın hemen yanında eski taş duvarlı Victoria Boys School bulunur. Ama kimse oranın sadece bir okul olduğuna inanmaz. Kaybolan öğrenciler, geceleri yankılanan sesler. Köylüler geceleri okulun pencerelerinde ışık gördüklerini söyler. Oysa içeride kimse yoktur. En çok anlatılan hikaye kafasız çocuk efsanesidir. Yıllar önce bir öğrenci okuldan çıkıp eve gitmek istemiş ama bir daha geri dönememiş. Günlerce aramışlar. Tek bulunan şey sisin içinde yürüyen bir gölge olmuş. Köylüler der ki ormanda yürürken arkandan küçük adımlar duyarsan sakın arkanı dönme. Çünkü o seni izliyordur. Ve peşine düşersen bir daha asla geri dönemezsin. Ormana inen dar yola halk Death Road der. Sis çöktüğünde gri elbiseli bir kadın belirir. Sessizce yürür, yüzü seçilmez ama gözleri hissedilir. Onunla göz göze gelenler sanki ruhlarının çekildiğini söyler. Bazıları kadının arkasında bir gölge gördüğünü, sonra ikisinin de sisin içinde kaybolduğunu anlatır. Köylüler uyarır. Gece o yoldan geçme. Kadın seni kaybettirmekle kalmaz, bir daha dönmeni de engeller. Kış tatilinde okul kapalıdır ama geceleri boş sınıflardan fısıltılar gelir. Adın ne? Neden geldin? Sabah olduğunda tahtada hep aynı kelime yazılı bulunur. Stay, yani kal. Silinmeye çalışılır ama yazı hep geri döner. Bazı geceler müzik odasında piyano sesi gelir. Oysa oda yıllardır kilitlidir. Kapak kapalıdır. Ama o hüzünlü melodi çalmaya devam eder.
Derler ki bu, yıllar önce ölen bir öğrencinin ruhudur. Şimdi görünmez elleriyle sonsuza kadar çalmaya mahkumdur. Dow Hill ormanının laneti okuldan da eskidir. Bir zamanlar orası bir mezarlıkmış. İngilizler okulu yaptığında bodrumuna ceza odaları inşa etmiş. Bazı öğrenciler oradan hiç çıkmamış. O günden sonra okul ve orman birbirine bağlanmış. Ormanın gölgeleri okulun duvarlarına sinmiş. Okulun fısıltıları ağaçların arasında karışmış. Bugün bile sis çöktüğünde o sesler hala duyulur. Kafasız çocuk Death Road'a yürür. Gri kadın sessizce izler. Okulun koridorlarında piyano çalar, fısıltılar yankılanır. Ve herkes aynı uyarıyı yapar. Geceleri gitme, arkana bakma ve sessiz ol. Yoksa lanet seni seçer ve bir daha geri gelemezsin. Kasabalılar hala bu hikayeyi anlatır. Kimi piyanoyu duydum der. Kimi kadını gördüm ama her anlattığında lanet biraz daha güçlenir. Dow Hill ormanı hala nefes alıyor ve sis çöktüğünde arkaya bakma. Çünkü bazı sırlar asla ortaya çıkmaz.